Sosyal Bilgiler Tesisleri kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bedava, ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca Sosyal Bilgiler Tesisleri Instagram sayfamda var. Sosyal Bilgiler Tesisleri yazınca takip et butonuna basınca beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Buradan da bursluluk sınavı ile ilgili bir sürü videolar ve gerekli son dakika gelişmelerini koyuyorum buraya. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf 6. ünitenin değerlendirme sorularını çözeceğiz. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci sorumuz ne? Test sorusu, çoktan seçmeli bir soru. Demiş ki merhaba arkadaşlar, ben Kayseri ilinin Yahyalı ilçesinde yaşayan belediye başkanlığı görevini üstlendim. Halkın yol, su, kanalizasyon hizmetlerinin aksamamasını sağlarım. Çöplerin zamanında toplanmasını sağlar, cadde ve sokakların temizliğini yaptırırım. Halkın nikah, cenaze işlemlerinin görülmesi ve toplu taşıma hizmetinin verilmesini sağlarım. Buna göre belediye başkanı demiş hangi görevleri yaptığı söylenebilir. Bir kere yol, su, kanalizasyon hizmeti dediği için bir kere altyapı var kesinlikle. Ne diyor başka? Çöplerin zamanında toplanmasını sağlar. Cadde ve sokakların temizliğini yaptırdığım için bir dakika. Altyapı var demiştik. Cadde ve sokakların temizliğini yaptırdığı için zaten şuradan alayım. Sokak temizliği yaptığı için temizlik de var. Toplu taşıma hizmetlerinin görülmesini sağladığı için de ulaşım da var. Ancak adalet mahkemelerin işi olduğu için, avukatların yani mahkemelerin vereceği bir karar olduğu için belediye başkanı böyle bir görevi yok. Yani cevap 1, 3 ve 4 olacak. C şıkkı. Devam ediyorum. Törenlerde, milli bayramlarda ve spor müsabakalarında milli marşımız okunur. Uluslararası spor müsabakalarında sporcularımız dereceye girdiklerinde bayrağımız göndere çekilir. Millet olarak bu tabloyu gördüğümüzde gurur duyarız. Buna göre İstiklal Marşı ve bayrağımızla ilgili hangileri doğrudur demiş. Bir kere birlik ve beraberliğimizi kesinlikle güçlendirir. Hep birlikte aynı bayrağa bakmak, aynı İstiklal Marşı'nı söylemek birlik ve beraberliğimizi çok harika şekilde bir güçlendirir. Başarı sağlandığında bayrağımız göndere çekilir. Evet, ne diyor? Sporcularımız dereceye girdiklerinde bayrağımız göndere çekilir demiş. Doğru. Uluslararası alanda milli gurur kaynağımız olmuşlardır. Olmaktadır daha doğrusu diyor. Bir dakika şöyle yapayım. 3 de var. Ne diyor? Tabloyu gördüğümüzde gurur duyarız demiş. Bu da var. Cevap ne olacak? D şıkkı 1, 2 ve 3 olacak. Şöyle biraz daha yapayım. Evet. 3. Belediye Başkanı Fırat Bey halka ve gençlere dönük kurslarda yüzlerce kişi ahşap teknolojisi, yağlı boya resim, ney ve bağlama kursları verdiklerini söyledi. Fırat Bey bundan sonraki yıllarda ise yüzme, basketbol ve okçuluk kurslarında açılacağını söyleyerek gençlere müjdeyi verdi.
Belediye başkanı bu faaliyetleri aşağıdaki görevlerin hangisi ilgilidir? Gençlere dönük ne diyor? Ahşap teknolojisi, resim, bağlama, yani kültür, spor, sanat, bak yüzme, basketbol, spor alanları da var. Yani cevap A şıkkı olacak. Kültür, sanat ve spor alanlarında vatandaşına hizmet etmiş. 4. Bireyler fikirlerini ve inançlarını hiçbir baskıya uğramadan özgürce ifade edebilmelidir. Özgürce diyor. Fikirlerini diyor, fikir ve inanç. Bunlar hepsi ne oluyor? Düşünce özgürlüğünü işaret etmektedir. Doğru cevap A şıkkı olacak. Yani istediğim şekilde hiç kimsenin baskısı altında kalmadan söyleyebilirim diyor. Çoktan boşluk doldurma soruları, bunları da yapalım. Yukarıda kelimeleri vermiş. Hastaneler ve aile sağlık merkezlerine sağlık alanındaki ihtiyaçlarımızı karşılar. 18 yaşında olan Türk vatandaşları seçme ve seçilme hakkını kullanırlar. Yani oy kullanma hakkına sahiptirler. 3. Temel hak ve özgürlüklerimiz anayasa ile güvence altına alınmıştır. Muhtarlar ve belediye başkanları yerel yönetim içerisinde yer alırlar. Yani halk tarafından seçilirler. Yerel yönetim bunlar. Ankara'ya bağlı değiller yani. Doğal varlıkları ve çevrenin korunması için mücadele eden bir sivil toplum kuruluşudur. Kim bu sivil toplum kuruluşu? Yukarıdan tek bir tane var. TEMA. 6. Sivil toplum örgütleri ne esasına göre çalışır? Gönüllülük esası. Yani kimse buna zorla maaş vererek çalıştırmaz. Bunlar kendi isteyerek çalışırlar. Vali ve kaymakamlar merkezi yönetim içerisinde yer alırlar. Yani bunlar Ankara Cumhurbaşkanlığına bağlıdırlar. Cumhurbaşkanı tarafından atanırlar vali ve kaymakamlar. Bu aşağıdaki toplumsal ihtiyaçların altına bu ihtiyaçları karşılamak için faaliyet gösteren kurumdan iki zaten örnek yazınız demiş. Eğitime yazalım. Okul. Bunu ne yazabiliriz? Halk eğitim ya da üniversitede yazabiliriz. Fark etmez bizim için. Ben halk eğitim yazıyorum. Halk eğitim merkezleri yazıyorum. Sağlık alanında zaten ne vardı? Hastane ve aile hekimi yazıyorum ben. Aile hekimi. Güvenliğimizi kim sağlıyor? Polis, asker, jandarma. Hepsini yazabilirsin. Ben iki tanesini yazıyorum. Polis, jandarma. Adalet ne? Mahkemeler, mahkeme ve avukat da yazabilirsin adaletle ilgili. Ulaşım yazabilirsin. Karayolu ulaşımı, karayolu, demiryolu, deniz yolu, hava yolu hepsini yazabilirsin. Bunları defter yazın demiş. Bunları siz yaparsınız. Çünkü her soruları ben söylemeyeyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.